Herkese selam güzel insanlar. Serdar Sarıdağ YouTube kanalına hoş geldin. Çağan, selamlar, iyi yayınlar. Salim Özcan, iyi yayınlar. Fado. Ah, Fado var ya. Aleykümselam. <clears throat> Nasılsınız bugün? Ölü taklidi yapa yapa bizi öldürecekler diyor insanlar. Ölü taklidini abartırsan ölürsün. Bak bu kadar net ifade ediyorum. Ölü taklidini abartırsan ölürsün. Celal Sağar, Belçika'ya selamlar arkadaşlar. Şimdi geldik artık sonlara doğru yaklaşıyoruz. Beşiktaş ilk skor avantajını göz önünde bulundurarak ben bu turu geçti diyorum. Tabii ki futbola büyük saygımız var. Futbolda her şey vardır. Ama bu turu geçtik diye bakıyorsanız arkadaşlar ne yapıp ne edip Dinamo Kiev veya Aris ayırt etmeksizin o turu geçecek hamleleri yapmanız lazım. Melih Dağ Avusturya'dan selamlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Melih erkencisin. Bugün evdesin herhalde şu an. Eve çok selam. Şimdi arkadaşlar. Diyorlar ki Galatasaray bu transferleri nasıl yapıyor? Fenerbahçe bu transferleri nasıl yapıyor da nasıl yapıyor? Hedefleri büyük. Biri diyor ki Şampiyonlar Ligi'nde gidebildiğimiz kadar gidebilmek diyor. Biri de diyor ki ben de diyor kendi bulunduğum kulvardan gidebildiğim kadar gideyim. Bak bunlar sonuna kadar hedefliyorlar planları. Yani olur veya olmaz. O kulüpler o planlamaları yapar. Ona bir şey diyemem. Adım adım giderler. Bir yere kadar çıkarız derler. Bu nedenle ciddi yatırımlar yaptılar. Bu transferler hepsi bir yatırım. Ama artık Beşiktaş'ın önünde 3. tur var. Bundan sonra akşam pazarını bekler gibi son tezgahtaki son domatesleri, elmaları bekler gibi artık transferde bekleme süreci geri kaldı. Efendim kuruşun, kulübün şusu busu. Bir dakika. Tamam, kulübün bir kuruşu bizim kuruşumuz. Kabul ediyoruz. Fakat öbür tarafta ben o turu kaybedersem, ben o takımlara elenirsem bundan dolayı kaçan para daha büyük.
Kaçan prestij, her şey daha büyük. O yüzden Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe bunlar büyük kulüpler. Bölgesel takımlar değiller. Yerel takımlar değiller. Avrupa'da da var, Asya'da da var, Afrika'da sevenleri var. Gerçekten var oğlu var. Yani artık bu sosyal medya sayesinde Afrika'nın falanca köyünde bir futbol maçında Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe forması giyen, Trabzonspor forması giyen insanlar, çocuklar görüyoruz. Veya Asya'da. Avrupa'da zaten varlar. Dolayısıyla bu kadar geniş yelpazeye sahipken artık Beşiktaş tamam vermedin Tadic'e verme o kadar para, çok büyük paralar olduğu söyleniyor. Tamam diğer kulüpler gibi çok büyük paralar harcama. Bana göre ligin en iyi golcüsü şu an en hazır, en formda golcüsü bana göre. Abubakar'ın sende, kalecin sende, Gedson'un sende, Salih'in sende. Artık sen de oyuna sonradan giren oyuncular rakibin elini ayağını titretmek zorunda. O yüzden bu Malinovski'deki ölü taklidi bitsin. Ha orada bir bekleme var, pusu var. Onu öyle diyelim. Ama bu Pepe'deki ölü taklidi bitsin, şundaki ölü taklidi bitsin, bundaki ölü taklidi bitsin. Yoksa bu millet ölecek. Veli Reis diyor ki kanala katkından dolayı teşekkür ederim. Abi Malinovski gelirse Talisca etkisi yapabilir mi? Bence iyi transfer, seviliyorsun. Evet, net iyi transfer. Arkadaşlar o kadar net söylüyorum. Ukraynalı bir oyuncu. Evet Emre doğru söylüyorsun. Ne ölü taklidi ya. Ama bir yandan da Pepe, bir yandan da Chamberlain, bir yandan da Bahtiyar. Hakikaten artık ya efendim Neftçi Bakü falan. Ya bugün bak Maribor dün neler yapıyordu ya. Az kalsın var ya ilk yarı bir tane atsalardı geçmiş olsun. Galatasaray'ın ilk yarısını bir hatırlayın. Şey, ilk maçı, oradaki ilk maçı bir hatırlayın. Serdar Bey Santiago Şile'den selamlar. Ben televizyon veya YouTube yorumcularının tutumlarını kınıyorum. Şiir gibi oynadı ve dün Beşiktaş ve maalesef Abubakar'a herhangi bir golcü diye konuşuyorlar. Ömer çok doğru bir şeye değindi. Siz dijital medyada yaşanan Galatasaray-Fenerbahçe kavgasını görüyorsunuz değil mi dijital ortamlarda? Niye kavga ediyorlar? Bir düşündünüz mü? Niye? Niye tartışıyorlar? Neden? He? Bir düşünün bakalım acaba neden olabilir? Saçma sapan kayıkçı kavgası. İki tarafta da çok değerli arkadaşlarımız var. Ama çok bakın bazı kulüpler dijitali ele geçirmeye çalışıyorlar. Arkadaşlar yapmayın etmeyin. O kimsenin hiçbir kulübün güdümüne girmeyin. Hiçbir kulübün.
Beşiktaş'ın da bu konuda ciddi bir zayıflığı var dijitalde. Ben söylüyorum, şu kanala diyoruz üye olalım, destek olalım. Birkaç tane de şöyle kanal olsun. Bak birkaç tane daha böyle kanal olsun. Yürüsün gitsin. İstedikleri kadar. Zaten Türkiye Spor Yazarları Derneği'nde de bu durumu konuşacağız. İletişim Başkanlığı'na da CİMER'e de gerekli her şeyi söyleyeceğiz. Şikayetlerde de bulunacağım. Gerçekten bence artık Türk futbolunun en büyük sorunu Türk spor basını. Ben menajerlerden falan özür diliyorum ya. Kusura bakmayın. Vallahi menajerlerden özür diliyorum. Bazı menajerlerden. Abi Chamberlain durumu, Başkan Bakü'den geldi. Evet derse bugün yarın biter. Evet derse. Rakamda da çok büyük sıkıntılar varsa efendime söyleyeyim ne derler ona? Performansa dayalı kontrat. Onda da bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Celil Mehmetoğlu diyor ki bu yaz iyi çalışmadı, transfer açıklamadı. Ya Celil! Vallahi deli ediyorsun beni ya. Vallahi deli ediyorsun ya. Beşiktaş'ta transfer mi var? Beşiktaş'ta transfer mi var ya? Hoca Şenol Hoca çıldırdı transferlerde. Sen diyorsun ki bu yaz iyi çalışmadı. Başkan transfer görüşmesi bile yapmıyor. Sen ne diyorsun ya? Vallahi Celil deli edeceksin beni ya. Avusturya'ya selamlar. Hacı Sarıkaya. Pepe Instagram'dan Arsenal yazısını kaldırdı. Arsenal'le sözleşmeyi ben tabii resmi olarak feshetmedi ama Arsenal'le kafada işi bitirdi. Onun oradan o paragrafı kaldırması ben Beşiktaş'a geliyorum anlamını çıkarmayın. Onu isteyen başka takımlar da var. Bakın onu isteyen başka takımlar da var. Ay. Eric Bailly'i de isteyen başka takımlar var. Oscar yok. Oscar yok arkadaşlar. Yani şu an yok. Hemen Celil'lenme abi. <laughs> Ya Celil ya var ya yemin ediyorum deli ediyorsun adamı ya. Ya ben mi transfer komitesi başkanıyım? Hakan Çelik valla papatya çayını geçtim. Bana papatya tarlası versen bile sakinleşmem. Dayanamıyorum böyle şeylerle. Celal Sağır diyor ki tansiyon falan çıkar. <laughs> Yani sponsorun olmaması da, halen olmaması da, yani sponsora bu kadar çok harcanan zaman görüşmeleri de değil bir tane, iki tane, üç tane sponsor anlaşması olmuş olmalıydı. Valla ben de Pepe'nin Beşiktaş'a kolay kolay geleceğini zannetmiyorum. Berghuis bu Babel'in paylaşımları beni böyle hani Beşiktaş'a geldi mi acaba diye düşündürtüyor. Bakın Beşiktaş'a geldi mi diye düşündürtüyor. Süleyman Karakurt takılıyorum ya, ben öyle sinirlenmedim. Biraz burada tiyatroda yapıyoruz. Keyifli bir hale gelsin istiyoruz arkadaşlar. Öyle değil mi? Veli Reis, Melih Dağ katkından dolayı teşekkürler. Aydın 22B. Serdar abi Ghezzal ortada oynarken veya kanattan içeri kat ederken Zidane esintileri sergiliyor. Defansın arkasına saldığı paslar, topun dibine girişi aynı. Hoca neden 10 numarada kullanamıyor? Sevgili Aydın, eğer bir gelse, eğer bir dönse olacak. Ama sakatlıkla ilgili bir sorun var. Bakın göreceksiniz. Dönerse ilk senesinden daha etkili bir sezon geçirecektir. Bu Şenol Hoca ile birlikte. Ama dönmedi henüz daha. Bakalım ne olacak. Black Han, selamlar. Umarım hepimiz iyisiniz. İyiyiz. Ben iyiyim. Herkese iyi hafta sonları. Kartal'ıma ilk maçta başarılar. Hayırlı sezonlar arkadaşlar. Bakın hayırlı sezonlar diyelim. Ben Beşiktaş'ta enseyi karartacak bir durumun olmadığını söylüyorum ama artık bu transferler, ya ben 3. turdan korkuyorum. 3. turdan korkmuyorum. Bu gruplara girsin bu takım. Yani böyle tereyağından kıl çeker gibi veya kılçıksız hamsi yer gibi veya efendime söyleyeyim böyle dalgasız denize girer gibi artık gruba girmeli. Hocam Beşiktaş Tayfur Bingöl'ü beklemiyor. Yani böyle bir beklentisi yok. Yani Beşiktaş Tayfur Bingöl'ü bekleyerek bir plan yapmaz. Efendim baktı oldu gelsin, yer açılır. O ayrı. 1,5 milyon euroya siz ne diyorsunuz ya? 1,5 milyon euro kaç para yapıyor biliyor musunuz? Bana biri 1,5 milyon euronun kaç para olduğunu bir hesaplayabiliyor mu? Benim hesap makinesine sığmıyor o rakamlar. Sayın Alanya Spor Yönetimi. Allah'ını seviyorsanız ya.
Gökhan Hocam, bende biraz şairlik vardır ha. 45 milyon dedi Hüseyin Aksu. Mehmet Emin Çolak, Bahtiyar bitecek. Yani tabii ıslak imzası yok da bitecek gibi duruyor. Yani ben şimdi senle arkadaş gibi konuşsak böyle dışarıda, hocam o iş bitti derdim. Islak imzası hariç. Valla Bahtiyar'a niye 4 milyon euro verildi ben de bilmiyorum. Benim çok izlediğim bir oyuncu değil. Geleceğe yatırım deniliyor. Eğer ki ben katılıyorum, geleceğe de yatırım yapılsın. Bir tek ben mi umutluyum Beşiktaş'tan diyenler var. Yo, herkes umutlu. Transferin havası sahada atılır diyorum ben. Yalnız arkadaşlar artık bence bundan sonra da Beşiktaş'ın transfer stratejisi Galatasaray neyse, Fenerbahçe neyse öyle olmalı. Çünkü herkes böyle şey zannediyor yani işin şovu peşinde, o yüzden böyle transfer yapıyorlar, yapıp kaçacaklar diye zannediyor. Hayır arkadaşlar. Bu uzun vadeli bir plan. Bu borçları da büyüyerek kapatacaklar. Küçülerek değil. Aynı zamanda da üreterek. Ama mesela bir Türk kulübünün Avrupa'da ilerleyebildiği kadar ilerlemesi demek ne demek biliyor musunuz? Artık dünya çok farklı yerlere doğru gidiyor. Bakın Suudi Arabistan. Biz Suudi Arabistan'da bizim futbol seviyemiz çok çok daha iyi tabii ki bir de. Ne paralar harcıyor? Neden? Göreceksiniz. Bunlar önümüzdeki 20 senenin planları arkadaşlar. Bakın en az 20 senenin planları. Çünkü dünyada ekonomik, konjonktürel her şey, siyasi, askeri her şey değişiyor arkadaşlar. Yani futbol 1 milyon senedir mi var dünyada sizce? Yani futbol önümüzde hani kıyametin ne zaman kopacağını bilmiyoruz değil mi? Önümüzde kaç bin yıl var bilmiyoruz. Allah bilir. Ama mesela önümüzdeki 100 sene sonra böyle bir Barcelona mı olacak, <laughs> böyle bir Real Madrid mi olacak bilmiyoruz. Para nereye geçiyor bilmiyoruz. Yeni Barcelona'lar, Real Madrid'ler çıkar mı bilmiyoruz. O yüzden yapılan bu hamlelerin ben biraz da devlet politikası olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş'ta en kısa zamanda tabii ki bu kadrosuyla birlikte bu kulvarın içinde olmalı. Bu trenin içine girmeli. Onu söylüyorum. Bir tren kalkıyor arkadaşlar. O trene Beşiktaş da binmeli. Ama böyle ölü taklidi, ölü taklidi, ölü taklidi en sonunda öldürecekler. Ya hoca var ya, Şener Hoca yeter artık falan diyordur ha. Bakın çok net söylüyorum. Yeter artık falan diyordur herhalde. Ve dışarıya söylemiyordur.
Böyle bir Aboubakar'ım var ya. Böyle bir Aboubakar var arkadaşlar. Böyle bir Salih, böyle bir Gedson ki Gedson'u zaman zaman da eleştiririm ha. O Amir nedir ya Rabbim ya, adam var ya bir sağı kapatıyor, solu kapatıyor. O nedenle bir an önce şu Rebic'in varken Amartey, Onana bu kadar enseyi karartmayın. Muleka 2 ay önce çöptü. Ne oldu şimdi? Bir gelişme var Muleka'da diyorlar. Salih bak ne hale geldi. Amir de böyle değildi ha. Onun da hoca istedi geçen devre arasında. Cem Şenyuva teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yayını beğeniyor muyuz? Bakın görüyorsunuz değil mi? Dijitalde Fener Galatasaray kapışmasını, kavgasını, oradaki olay sadece herhangi bir haber üzerinden tartışma değil arkadaşlar. Göreceksiniz. Yarış başlasın. Kimler Fenerbahçe'nin yanında dijitalde, kimler Galatasaray'ın yanında, kimler Beşiktaş'ın yanında göreceksiniz. O nedenle ben bu kanalı çok önem veriyorum. Bunun gibi bir tane daha açacağız. Bir tane daha açacağız. Göreceksiniz. Ondan dolayı beğenirseniz, takip ederseniz çok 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 sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 840 kişiyiz ya. Yani beğeni sayısı az. Tamam, Allah razı olsun. Melih Dağ, Veli Reis, Aydın Hocam, Black Hain, Mert Turan. Teşekkür ediyorum katkılardan dolayı. Mert, abi Pepe Talisca, Ziyech ve Malinovski'nin son durumu. Hocam bunların dördü aynı anda kalsa zaten ben Galatasaray Fener olsam ligden çekilirim. <laughs> Talisca'yı ben eledim. Hakim Ziyech'i de eledim. Pepe ile Malinovski daha yakın. Valla kral takım nasıl sence? Erdoğan hocam kral, aynı senin söylediğin gibi söyleyeyim. Kral takım ilk 70 dakikalık takım iyi. Ama eksikleri var. Bak ciddi eksikleri var. Onlar da geldiği zaman gözümde hani böyle kafamda oynadım diyorlar ya. Böyle düşünüyorum. Kafamda oynuyorum. Out'a çıktı top. Top toplayıcı çünkü topu getirdi. Kafamda top oynuyorum ne demek ki? Maçı kafamda oynadım. Nasıl bir kafa var adamda abi böyle hani futbol sahası nasıl büyük bir kafa o. Semih bakın Semih böyle oynarsa Enner Valencia olur en fazla. Gider kavga eder hocasına verir, ona pas vermez, buna pas vermez. Ama Semih o gün o pası verseydi onu izleyen Real Madrid scout izliyor ya, onu yazardı. O pası yazardı. Golü yazmazdı. Pası. Pası yazardı.
Valla ben sol bek, yani Umut Meraş'ın yerine yerli bir sol bek bulma imkanım var mı? Yok. Ama ben sol bekte ben tek adam var gibi gözüküyorum. Yani Umut Meraş'a saygı duyuyorum ama Beşiktaş gibi bir kulüpten bahsediyoruz. Büyük bir kulüpten bahsediyoruz arkadaşlar. Hoca onu da farklı bir seviyeye getirecektir diye düşünüyorum. Bakın Valerien Ismael de kendisinin üzerinde çok durdu. Evet, transfer toparlaması yapalım kısaca arkadaşlar. Bu akşam için ıslak imzasız prensip anlaşmaları olabilir. Rebic kızar abi. Rebic hayatında böyle bir şey görmedi çünkü. Rebic Semih'e kızar çünkü hayatında böyle bir şey görmemişti. Adamda Yugoslav ekolünde böyle bir şey yok. Ben Yugoslav ifadesini kullanırım. Bunlar çünkü eski Yugoslavya'nın oyuncuları. Çocukları diyelim daha doğrusu. O kültürü. Hala o kültür devam ediyor. O ekolde böyle bir şey yok. O yüzden Luka Modric Modric. O yüzden Tadic Tadic. O yüzden efendim Şuker Şuker oldu. Onu diyorum yani, kızar. Bir Adem Ljajic öyle olmadı. Evet arkadaşlar. Palladium'a gelmiştik. Çok iyi hatırlıyorum. Babaya çok selam. Karaboncuk Kayhan. Arkadaşlar Bailey, Pepe, Chamberlain, Berghuis şu an önde olan isimler. Şu an için söylüyorum. Barış Yılmaz, Avustralya'ya selamlar. Bakın şu an için önde olduğunu söylüyorum. Ve artık bir hareketlilik de olması lazım. Çünkü gerçekten Şenol Hoca hem lig başlıyor hem de ya Dinamo Kiev gelecek ya da arkadaşlar Aris gelecek. O yüzden sakat. Bak bu iş sakat. Onun için söylüyorum. Serdar Ali Çeliklere benziyor muyum? Ya gözlük, sadece gözlük benziyor. Yani gözlük, o da gözlük takıyor, ben de gözlük takıyorum. Bende bıyık var. Saçlar benim uzun falan. Benim burnum ondan daha büyük. Hani desen ki abi Brad Pitt'e benziyorsun, George Clooney'e benziyorsun, daha yakın. Vallahi Mehmet Yalçın bence Aris gelecek. Ama o da sıkıntılı maç. Ben anlamam. Yunanistan deplasmanı sıkıntılı arkadaşlar. Ben Yunanistan'da çok maçlara gittim. Türk takımıyla Yunan takımı eşleştiğinde oranın amigoları, koyu taraftarları başka bir boyuta geçiyor arkadaşlar.
Takımı da oynattırıyorlar yani, o anlamda söylüyorum. O yüzden kemik gibi kadro yapman lazım. Malinovski gelir inşallah. İnşallah. Furkan Demirkıran takılıyorum ben de zaten. Sponsor. Valla bugünlerde en çok cevapsız kalan sorulardan biri. İlk maçta stat ismi olmaması, ben ne yazacağım oraya? Ben mesela yıldız tablosu yazacağım veya yazı yazacağım. Ben ne yazacağım? Özgür Bayraktar, bak Yunanistan'da da bir taraftar öldü. Zagreb. Yunan polisi, bak bunu da söyleyeceğim. Zagreb yasaklı. Arkadaşlar adamlar Zagreb'den geliyor, Arnavutluk, bütün Balkanları geze geze maça geliyor ya. Bir tane polis durdurmaz mı? Bizim polis var ya, can kurban ya. Bunların yanında. Evet, yani statta ilk lig maçının, yani resmi maç zaten isimsiz oynandı. Bence o çoktan çözülmeliydi. Bana ben bir şey söyleyeyim. Bak şimdi yönetim şapkasını şöyle önüne koymalı. Bu transfer dönemi için, bu stat şeyi için. Ben biliyorum ki Şenol Güneş de doğru söylüyor. İyi niyetle çalışıyorlar. Bakın buna ben asla bir şey diyemem. Ya ben zaten bir gazeteci olarak yönetimleri istifaya davet etmek gibi bir şey yok. Ben bunu söyleyemem. Ama eleştiririz. O kongre, çünkü ben Beşiktaşlıyım ve Beşiktaş kongresine saygısızlık yapmış olurum. O işler kongreyle olur. Ama şunu söyleyebilirim. Ya mevcut yönetim muhalefette olsa, iktidarda başka yönetim olsa mevcut yönetim ne derdi? Bu dönemde nasıl bir propaganda yapardı kendisi için? Öyle düşünmekte fayda var. Ruslan için Torino Başkanı biz ilgilenmiyoruz demiş abi Fabrizio'nun haberine göre. Sevgili Beleren, Fabrizio önemli bir kaynak. Bu Fabrizio'lar, Donar, neydi o, Rüz mü neydi unuttuk. Onlar yazınca tebrik ediyorlar bizim Türk taraftarlar. Biz yazınca küfür ediyorlar. Ben bazen, bak bunu tabii sizin için söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ben bazen bu insanların Batı hayranlığından nefret ediyorum ya. Batı'ya taparcasına. Ya Batı'nın medeniyeti kabul ediyorum. Batı'da yaşamak güzel kabul ediyorum. Şehirleri güzel. Onlar hepsi doğru. Ama elin adamı yazınca tebrik ediyorsun da senin oğlun yazınca niye hakaret ediyorsun? Be gafil. Adam bana hakaret ediyor. Ulan aynısını Fabrizio yazdı. Ona niye bir şey demiyorsun?
Beşiktaşlı iş adamları tribünlerin her birine ayrı ayrı sponsor olsunlar. Anadolu tribünü, Fibabank tribünü gibi. Burada farklı bir şey ama olmuyor işte. O bütünlük sağlanamıyor maalesef. Ben sana hak veriyorum. Yerli oyunculardan bana göre şu an bir tek Bahtiyar olursa da Tayfur Bingöl gibi. Çünkü eldeki yerlileri hoca tutuyor. Hoca tutuyor eldeki yerlileri arkadaşlar. Hüseyin Aksu diyor ki cehennemin yolu iyi niyet taşlarıyla döşelidir. <laughs> Güzel. Ben de bir şey daha söyleyeyim mi? Şeytan insanı fakirlikte korkutur. Bazıları da böyle deli para hırsı falan oluyor ya, böyle para için her şeyi yapmaya çalışıyorlar. Parayı ön planda tutuyorlar. O niye biliyor musun? Fakirlikten korktuğu için. Ve şeytan da insanı fakirlikle korkutur. Ulan Allah var ya. Yani tabii fakir ol demiyoruz. Ona bir şey demiyoruz. Kazan, zengin ol. Sen de zengin oldukça dağıt falan ama Beşiktaş iş adamları Ahmet Nur Çebi'yi sevmiyor diyor Cem Şenyuva. Ben ona bir şey diyemem. Çünkü kendisi de bir iş insanı. Kendisi gibi kendi sektöründe de iş dünyasında da bir sürü Beşiktaşlı dostları var. Ona ben bir şey diyemem. O benim yani senin kendi yorumun. Aydın hoş geldin. Birkan Kartal, Serdar abi bir şeyler olsun artık. Dün yendik ama inan hiç tahmin etmedi. Kötüyüz abi. Son yarım saatimiz kötü. Birkan sana katılıyorum. Hayır bir de zamanı geldi artık. Yani şurada bir hafta sonra ilk maçımız da nerede bilmiyorum. Bizim Beşiktaş'ın sahasında mı? Oralarda mı? Onu da bilmiyoruz. O nedenle haklısın. Güzel insan. Vallahi Yusuf Yazıcı da herhalde bu saatten sonra olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ama Yusuf Yazıcı gelirse ben Şenol Hoca'yla, yani Yusuf Yazıcı'nın kendisi herhalde pek gelmek istemedi diye duydum. Eğer kendisi de gelmek istemiyorsa Allah yolunu açık etsin arkadaşlar. Dünyada Yusuf'tan başka futbolcu mu yok? Ama ben Yusuf'u almam. Kendi çocuklarımı, yani öz kaynak düzenindeki kendi çocuklarıma daha çok şans veririm. Semih'e kızsak da Semih buranın evladı. Buradan sana para kazandırır. Berghuis ve Talisca gelirse bomba gibi değil, atom bombası gibi takım olur. Hocam Ghezzal'ı bu hafta göreceğiz. Bakalım nedir.
Bahtiyar'ın kulübüyle 4-5 milyon euro. Vallahi ben Bahtiyar'ı hiç seyretmedim. 4-5 milyon euro da büyük bir para. Bir bakalım. Valla Birkan Kartal iyi adamları almaya çalışıyorlar. Yani uygun fiyata iyi adamlar almaya çalışıyorlar. Artık yolun sonuna geldi. Onu da söyleyelim. Çünkü 3. tur geldi, dayandı. Sen 3. turu geçip geçemeyip gruba giremedikten sonra bana Pepe'yi de alsan, onu da alsan neye yarar? 190 milyon, 200 milyon TL geliri olan bir şampiyonluk için o kadar da masraf bence fazla. Meri Aslan Chamberlain bu akşam belli olacak. En geç sabah, yarın sabah. Görüşüyorlar. Görüşüyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yarım saat oldu. Akşam bir daha gireceğim. O nedenle arkadaşlar şimdilik bir ara verelim. Bir yemek yiyelim. Bir çay içelim. Bir dinlenelim. Bilgi toplayalım. Akşamleyin gene canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Efendim sağlıcakla kalın. Ama çıkmadan şu yayını bir beğenin. Bak 900 kişiyiz. 9 kişiye yakınız. Rica ediyorum lütfen. Dijitalde zaten biliyorsunuz Beşiktaş medyası hiç yok gibi bir şeyler kurmaya çalışıyoruz. Lütfen desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Efendim sağlıcakla kalın.